Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle beraber 4. sınıf Sosyal Bilgiler dersini işleyeceğiz. Sosyal Bilgiler dersimiz 4. sınıfta toplam 8 üniteden oluşuyor. İlk ünitemizin adı Kendimi Tanıyorum. Haydi bakalım başlayalım sizlerle. Ne diyoruz? 4. sınıfımızın ilk ünitesinin adı, birinci ünitemiz Kendimi Tanıyorum. Şimdi sevgili gençler, ilk konu olarak şundan başlayalım. Birey ve kimlik. İlk konumuzun adı bu. Birey ve kimlik. Her insan dünyada öncelikle bir birey olarak meydana gelir, öyle değil mi? Kendisinin kendisine özel özellikleri vardır. Nelerdir bunlar? Bir kimliği vardır. Fiziki yapısı vardır. Sosyal özellikleri, ilgi alanları, duygusal özellikleri, ailesi, okulu ve diğer birçok farklı özelliği vardır. Ne diyoruz o zaman? Birey ve kimlikte. Bakınız insanın ne gibi özellikleri vardır? Birey ve kimlik diyoruz. Ne gibi özellikler dedik arkadaşlar? Öncelikle bir kimliği vardır. Hepsini teker teker ne olduğunu sizlere açıklayacağım. Fiziki yapısı vardır. Duygusal özellikleri, sosyal yapısı, değil mi? Başka neleri vardır? İlgi alanları. Ne diyebiliriz başka? Ailesi, okulu gibi farklı özellikleri. Ailesi ve okul dedik. Arkadaşlar bunu daha fazla tabii ki açabiliriz. Daha birçok özelliği vardır bir insanın tek başına birey olarak. Haydi biz bunları teker teker neden bahsettiğimiz hakkında konuşalım. Dedik ki bir bireyin kimliği vardır. Kimliği nedir arkadaşlar? Adı, soyadı, nüfus cüzdanındaki bilgileri, sürücü belgesindeki bilgileri, bunlar insanın kimliğini oluşturur. Nedir? Adı, soyadı, Değil mi arkadaşlar? Baba adı, ana adı, bunlar bir insanın kimliğini oluşturur. Fiziki yapısı dedik. Fiziki yapısı arkadaşlar görünüşüyle ilgilidir. Yani saç rengi, göz rengi, boyu, kilosu ve bunun gibi özellikleri. Mesela saçı uzun mu kısa mı, gözleri ne renk, burnu küçük mü büyük mü? Değil mi arkadaşlar? Dudakları ince mi kalın mı? Elleri büyük mü küçük mü? Yüzü uzun mu yoksa yuvarlak mı? Yine vücudu şişman mı zayıf mı yoksa orta halli mi? Bir insanın görünüşüyle ilgili özelliklerini biz fiziki özellikleri diyoruz. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Gelelim arkasından duygusal özellikleri. Sevgili gençler, bazı insanlar vardır. Nedir? Çok kırılgandır. Ona ya niye bu kadar geç kaldın dediğinde, ya niye öyle diyorsun ama ya işte yolda kaldım. Ya aşk olsun ya tamam işte geldim diye bir tepki verebilir. Ama bir başkasına dediğinizde ya niye geç kaldın? Of ne yapayım işte geç kaldım diye böyle karşında sinirli bir tepki de verebilir. Her insanın duygusal özelliği farklıdır arkadaşlar. Mesela kendi ailemden bile örnek verebilirim. Ben filmler karşısında bir film izlediğimde böyle filmde çok böyle acıklı sahneler falan vardır. Böyle işte nedir? Kızın sevgilisi ölmüştür. Böyle benim yanımdaki arkadaşlarım hüngür hüngür buna ağlar. Ben ağlamam. Diyorum ki Allah Allah, bu kızın sevgilisi filmde öldü ama ben geçen hafta bunu magazin sayfasında görmüştüm. Yalan. Hepsi yalan deyip ağlamam arkadaşlar. Görüldüğü üzere herkesin bir olay karşısında vereceği fikirler, tavırlar farklıdır. Bu da duygusal özellikleri yansıtır. Mesela duygusal özelliklerle ilgili ne diyebiliriz? Hassasiyet, bencillik, bakınız bencillik, iyimserlik, karamsarlık, değil mi sevgili gençler? Mesela bazı insan vardır paylaşmayı çok sever. İşte benim öyle birçok arkadaşım vardır. Ben de dahil olmak üzere. Ben ne kadar bilmiyorum, kendimden bahsediyorum ama elimde bir parça yiyebilecek güzel bir şey varsa yanında hiç tanımadığım biri olsa bile hani belki canı istiyordur diye alır mısınız derim.
Bu nedir? Paylaşmayı sevmektir. Ama bazı insan vardır, elinde ne vardır? Oo, kütür kütür yiyordur işte. Güzel de bir şeydir. Yanındaki küçük çocuklar bile böyle baktığında, şöyle baktığında onu görmezden gelir. Görmez, bencildir, sadece kendisi yemek ister. Bu da bir duygusal özelliktir arkadaşlar. Yani o insan vermek istemiyor, içinden o gelmiyor. Yine iyimserlik. Mesela bir olay karşısında kötü bir olay başınıza geldi, öyle değil mi? Mesela ne oldu diyelim? Sınavdan kötü not aldınız. Değil mi? Sınavdan kötü not aldınız. İşte bir matematik sınavına girdiniz. Ne aldınız? Allah vermesin 40 aldınız. Olur ya. İyimser olan bir insan, ben bu sınavda neleri yanlış yaptığımı bulup bunlara çalışıp diğer sınavda bunu kurtarmalıyım der. Peki karamsar insan ne der? Tamam, tamam babacığım, ben 40 aldım, olay bitti. Tamam, ben artık matematikten hayatta güzel not alamam der ve ne yapar? O zaman da karamsarlık özelliğini ortaya koyar. Evet, duygusal özelliklerimiz de bu şekildedir arkadaşlar ve birden çok bir insanın duygusal özelliği olabilir. Gelelim sosyal yapısına. Sosyal yapı demek arkadaşlar insanın toplum içindeki bulunduğu durumdur. Yani insanın annesi, babası, değil mi, kardeşleri, arkadaşları, beraber gittiği toplumlar. Mesela şöyle diyebiliriz. Bir öğrencim anne ve babasıyla sinema haftada en az bir kez sinemaya gider. Bir öğrencimse isim vermeden konuşalım. Anne ve babası ayrı olduğu için o annesiyle ya da babasıyla sinemaya gidemez. Genellikle ya halasıyla gider ya da hiç gidemez arkadaşlar. Bu da onun sosyal yapısıyla ilgilidir. Kimlerle yaşadığıyla ilgilidir. Yine başka bir öğrencim arkadaşlarıyla beraber gezmeyi, onlarla beraber ders çalışmayı çok sever. Onlarla yaşamını geçirir. Hayatının büyük bir kısmını arkadaşlarıyla geçirir. Ama bir başka öğrencim ise onun hayatında kardeşleri her şeydir. Kardeşlerine canını verir. Onlarla beraber zaman geçirmeyi sever. Bu da bir insanın sosyal yapısını gösterir. Gelelim ilgi alanlarına arkadaşlar.
Her insanın ilgi alanı farklıdır. Diyeceksiniz ki benim öğretmenim hiçbir ilgi alanım yok. Yani ilgilendiğim hiçbir şey yok. Derseniz bunu daha <clears throat> affedersiniz, bunu daha keşfetmemişsiniz demektir arkadaşlar. Biz daha 4. sınıfız. 5, 6, 7 oldukça fark edeceksinizdir. Her insanın farklı bir ilgi alanı vardır. Mesela kimisi futboldan hoşlanır. Kimisi basketbolu çok sever. Kimisi müzik dinlemeye bayılır. Kimisi de olur ya handbol izlemeyi sever. Ben bir aralar hani şöyle jimnastikçiler var ya arkadaşlar.